Haftaya kontrolü bekliyorum. O bendenizi de alırız. İyi günler.
Çok teşekkürler doktor hanım. İyi günler.
Kahve mi getirdin bana? Sağ ol.
Ha? Ha yok ya, kafam dalgındı, yanlışlıkla iki tane yapmışım.
Ha, anladım. Yeşim Hanım nasıl?
İyi, azimli. Benim en sevdiğim danışan tipi. Az yiyen cinsten.
Ah, harika. Zaten bu kadar kiloyu vermesi büyük azim. Tebrik ederim valla.
Tabii. Da saçları dökülüyormuş. Ben anlamadım, sana yönlendirdim.
Öyle mi?
Hı.
Tamam ben uğrayacaktım zaten. Bakarım.
Beni de bilgilendirirsin.
Tamam.
Okey.
Sağ ol tekrar. <laughs>
5 dakika dedikodu arası.
Gel gel.
Emir dün bir hastanedeymiş, orası kesin. Ama bir ihtimal iş teklifi için gitmiş olabilir.
Ne yani? Başka hastaneden mi? Ha, buraya bırakacak yani. Yok be. Hayatta buraya bırakacak birine benzemiyor.
Ama her şeyi sana bırakıp giderse sen burayı batırırsın diye korkarlar. O da bu kozu babasına ve Pervin Hanım'a karşı gayet kullanabilir yani.
Koz. En çok kullandığı laf.
Zeki demiştim.
Gerçekten gider mi başka hastaneye? Ha? Benim burada gözüm olmadığına da inanmıyor. Pervin Hanım'la olan anlaşmamdan da bahsedemiyorum. Onu gözlemleyeceğim falan ya. Öf.
Aa.
İkinci dedikodu ne oldu? Ha? Belki de ameliyata gitti.
Ya ben Antep'te olsam 3 dakikada bulurum da işte burada yeterli ağım yok. Ama örüyorum. Yavaş yavaş örüyorum. Bir örümcek sabrıyla.
Ör. Örmeye devam et sen.
Ben de.
Yani benim için istifa etsin de istemiyorum. Yani sonuçta bütün iş bana kalacak.
Ya. <laughs> Yani.
Öf! Vallahi sıkıldım ha. Memleketimi özledim ben ya. Bu da böyle sürekli bir entrika, sürekli bir şüphe.
Ya sen gerçeği bulma işini bana bıraksana. Ya sen bir kendin ol, efsun ol, işine bak, işine odaklan, hislerine güven. Ay bir dik otur, dik dur.
Tamam. <laughs> Bu konuşmanın üzerine bir kahve. Bir de bir çaklıt falan böyle Antep fıstıklı.
Binnur halleder.
Hallet be.
Raporumu yazayım, hemen getiriyorum. Tamam. Ben de bozuk kalmadı ki.
Alttaki odama da iki tekme at. Bedava veriyor çikolatayı.
Sen çok fena bir kızsın.
Sert vur. Bayağı vur böyle iki tane.
Tamam.
Tamam. Emir Efendi. Neyse.
Saçları dökülüyormuş. Ben anlamadım, sana yönlendirdim.
Hayır. Hayır, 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 hayır.
Binnur. Yeşim'in dosyasına bakar mısın? Tesisat tetkiklerine bakılmış mı bize klinikte?
Bakmama gerek yok ki. Çünkü dışarıda bütün tahlillerini ve check-up'ını yaptırmış. O yüzden TSA'ya bakılmadı burada. Ne oldu ki?
Bizi kandırmış.
Ne?
Bizi kandırmış. Son check-up'ın içine eski tahlillerini koymuş. Ne diyorsun ya? Bak burada her şey var. Her şey var. TSA tetkikleri yok.
Aa!
Bak bu 5 yıl önceki eski, Allah kahretsin.
Aa! Niye yapmış ki böyle bir şeyi?
Yüksek tiroidi varmış belli ki. Ameliyat yapılamaz. Ölebilirdi. Hala da ölebilir.
Ne?
Hala ölebilir. Benim Emir bulmam lazım.
Çabuk git git git.
Canan, Emir nerede?
Emir Bey kontrol muayenesinde.
Hangi hasta?
Yeşim Hanım'la birlikte.
Yeşim Hanım.
Evet.
Hadi hadi. Acele.
Mavi kod, mavi kod.
Hayır, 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 hayır. Ne olur, ne olur, ne olur düşünmeyin, ne olur, ne
IV sıvı desteği verelim.
Ambulans hazır mı?
olur.
Mavi kod, mavi kod, damarını açın.
Çekil, çekil, çekil. Neyi var? Neyi var? Ne oldu?
Melan hipertermi ve bilinç kaybı var. Başka hastaneye yönlendiriyoruz. Hadi.
IV desteği verelim hemen.
Ambulans geldim hadi. Çabuk olun.
Yüksekmiş, tiroidi yüksekmiş. Ben görmedim. Yazmamış, saklamış, bizden yazmamış. Dosyasını da bulamadım, bakamadım. Bakamamışım.
Efsun, tiroid fırtınası olabilir, gitmem lazım.
Dedi.
Efsun, iyi misin? İyi misin?
İyiyim, iyiyim. Koş, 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 koş. Koş, koş. Ben görmemişim. Ben görmemişim. Ben nasıl görmedim, nasıl görmedim, ben nasıl görmedim? Bir kez daha olmaz, bir kez daha olmaz. Hayır, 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 hayır. Olmaz, bir kere daha olmaz, bir kere daha olmaz. Bir kere daha olmaz, bir kere daha olmaz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.